Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Bu hafta sonu Süper Orta Siklet'te gerçekten çok müthiş bir karşılaşma izleyeceğiz. Başından sonuna tamamen aksiyon dolu bir karşılaşma olacak. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi ikisi de eski şampiyon, ikisi de yenilgisiz. Bir tarafta W B C Interim yani geçici e, süper orta siklet şampiyonluk kemerinin sahibi e, David Benavidez var. Bildiğiniz gibi daha önce de iki kez en genç süper orta siklet dünya şampiyonluğu ünvanına sahip bir boksör ve rakibi Demetrius Andrade. iki bin sekiz olimpiyatlı, iki bin yedide amatörde dünya şampiyonluğu bulunan, iki kez üst üste altın eldiven ödülü kazanan Demetrius Andrade var. Ve Andrade aynı zamanda altı yaşından beridir dövüşüyor değerli arkadaşlar. Dolayısıyla bu ikilinin karşılaşmasını izleyeceğiz biz bu hafta sonu. Showtime P P V'den canlı yayınlanacak. Karşılaşmayı Türkiye'de yayınlayacak bir kurum olacak mı? Henüz bununla ilgili bir bilgi yok. Bilgiler olduğu zaman da sizlerle paylaşmaya devam ediyorum değerli arkadaşlar. Tabii ben iki gün önce bir paylaşımda bulunmuştum. Çünkü Demetrius Andrade açıklamada bulundu. Bu karşılaşmayla ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Ve bugün de David Benavidez'den e, yapılan açıklamaları e, sizlerle paylaştım değerli arkadaşlar. E, sıklıkla video paylaşamıyorum ama elimden geldiğince sayfamızı e, eğlenceli ve güncel tutmaya gayret ediyorum değerli arkadaşlar. Kısa metraj videolarımız var. Üzerine tıklamanız yeterli. Dolayısıyla video aramanıza hiç gerek yok. Elimden geldiğince sayfamızı çok aktif tutmaya çok özen gösteriyorum. Lütfen siz de web sayfamızı sık sık takip ederek bana çok önemli ölçüde destek olacaksınız değerli arkadaşlar. Tabii şimdi haberin detayına geçmeden önce kısa bir açıklama yapma ihtiyacı hissettim. Çünkü çok önemli, çok kritik bir karşılaşma. Mike Tyson'ın tabiriyle Meksikalı canavar David Benavidez değerli arkadaşlar. Ve iki kez en genç e, süper orta siklet dünya şampiyonu oldu dedik ve çok eleştiriliyor. E, düz taban olması çok eleştiriliyor. Çok ağır olması, e, bazı kusurlarının olduğu sürekli söyleniliyor. E, ve e, David Benavidez'in bugüne kadar çok ciddi rakiplerle henüz daha karşılaşmadığı söyleniliyor. E, bugüne kadarki en ciddi rakibi Caleb Plant'tı ama Caleb Plant'ın da altıncı roundda yakıt bitti. Dolayısıyla e, David Benavidez kendisi de kabul ediyor. Demetrius Andrade şu ana kadar karşılaştığı en tehlikeli Rakip en tecrübeli, rakip en hızlı rakip olduğunu zaten kendisi de biliyor değerli arkadaşlar. Dolayısıyla David Benavidez'in gelecekteki yapabilecekleriyle ilgili bizlere çok önemli ipuçları verecek bir karşılaşma. Bakalım bu sınavını geçebilecek mi? Kendisi de kabul ediyor. Andrade sınavı gerçekten çok önemli bir sınav ama dedi her fırsatta onun kafasını uçurmaya dedi çalışacağım. Kesinlikle knockout edeceğim dedi. Ve benimle ilgili olumsuz yorum yapanlar, eleştirenlere de E, gerekli cevabımı vereceğim e, bu hafta sonu diye açıklamalarda bulundu. Bakalım David Benavidez bu sınavı geçebilecek mi? Arkadaşlar biraz uzun bir haber olacak. E, çünkü iki haberi birleştireceğim. Bunların çok önemli olduğunu düşünüyorum karşılaşma öncesinde. Evet. E, Benavidez ve Andrade yirmi beş Kasım'da W B C Interim Süper Orta Siklet Dünya Şampiyonu David Benavidez yirmi beş Kasım'da kariyerinin en zorlu mücadelesinde Demetrius Andrade ile ünvanını savunacak. İki siklette dünya şampiyonluğu bulunan Demetrius Bubu Andrade'nin hedefinde üçüncü sikletin de şampiyonluğunu almak için iki bin yirmi dört yılında David Benavidez'in yerine gözünü dikti. Bunu şundan dolayı söylüyor çünkü W B C'den açıklama var. Ee, Benavidez ve Andrade karşılaşmasını kazanan rakip Canelo Alvarez'in bir sonraki zorunlu rakibi olacak. Ama haberlerimizin detayları içerisinde enteresan açıklamalar var. O nedenle iki bin yirmi dört yılında e, Demetrius Andrade şu anda David Benavidez'in yerine gözünü dikmiş durumda. Andrade önümüzdeki hafta sonu yenilgisiz W B C Interim Süper Orta Siklet Dünya Şampiyonu David Benavidez'i geçebilirse uzun yıllar Canelo ile karşılaşmak için mücadele eden Benavidez'in planlarını alt üst edebilir. İkilinin karşılaşması her iki boksörün kariyeri için hayati önem taşımaktadır. Tabii ki bunun bir başka önemli olan detayı da Showtime iki bin yirmi dört yılı içerisinde sadece Canelo'nun birkaç maçı dışında boks maçlarını artık yayınlamayacak arkadaşlar. Bu da çok üzücü bir haber spor adına. Andrade Benavidez'in ayaklarının yavaş olduğunu ve ileri doğru yapılan hamlelerde sahip olduğu atletikliğinin kendisi karşısında başarılı olup olmayacağını sorguluyor. Ters kartlı Andrade'nin vuruş açıları ve hareketliliği Benavidez'i çileden çıkartabilir. Meksikalı canavar olarak anılan Benavidez geçen Mart Caleb Plant karşısında vuruldukça ölmeyen, Zombi gibi yavaş adımlarla Plant'ın üzerine yürümesi ürkütücü ve tuhaftı. Plant yakın sorunu yaşamasaydı Benavidez için kabus olabilirdi dedi haberde. Andrade yirmi beş Kasım'da üstün yeteneklerini kullanacak. Showtime All Access'e açıklamalarda bulunan Andrade, ringde karşılaştığım herkes her zaman yere çarpıp ringe düşmüştür. Ben kafasına koyduğu bir şeyi yapabilen türden bir insanım dedi. İki siklette dünya şampiyonu oldum. Şimdi üçüncü siklette de dünya şampiyonu olmayı hedefliyorum dedi Andrade. Ve bu yazar Benavidez'in yetenekli ve güçlü bir boksör olduğunu biliyor. Ancak yine de bazı sorunları var. Ee, efsane antrenör Teddy Atlas'ın tabiriyle tam anlamıyla special. Yani tam anlamıyla özel değil aslında David Benavidez değerli arkadaşlar. <coughs> Pardon. Benavidez'in çok sağlam bir çeneye sahip olmadığı düşünülüyor. Çünkü Eylül iki bin on yedide Ronald Gavril tarafından düşürüldü. üç hakemden ikisinin puanını alarak karşılaşmayı tartışmalı bir şekilde kazandı. Birçok boks hayranı Gavril'in karşılaşmayı kazanmak için elinden geleni yaptığına inanıyor. Benavidez'in stilinde çok önemli değişiklikler yapması gerekiyor. Aynı şekilde devam etmesi ileride onun başına sorun açabilir. Andrade yirmi beş Kasım'da Benavidez'i düşürebilirse onu yerden kaldırmama konusunda çok büyük şansı olacak. Gavril'in yaptığı hatayı yapmayacaktır. Böyle bir kayıp da Benavidez'in stilinde değişiklikler yapmasını anlaması için çok büyük bir ders olacaktır dedi haberde. Benavidez dayanıklılığına çok güveniyor ancak tüm kariyeri boyunca rakiplerden gelen atışların içinden geçip gitmek yerine mutlaka bir şeyler yapması gerekiyor. Bu şekilde devam etmesi pek mümkün görünmüyor. Arkadaşlar almayacaksınız ya. Yumruk almayacaksınız. Bu kadar. Bu kadar. Andrade açıklamasının devamında rakipleri nasıl yıpratacağımı biliyorum. Dövüşebildiğimi biliyorum. Olayların akışı içerisine girdiğimde rakibin vücudu bu duruma koordineli bir şekilde karşılık veri, veremeyeceği için belirli bazı şeyleri yapamayacak. Yani e, yeni ve halen yenilgisiz diyerek benim adım maç sonunda anons edilecek dedi Andrade. Yani e, onun vücudunun koordineli çalışmadığını söylüyor. Bunu söylemeye çalışıyor. Andrade'nin vücut koordinasyonuyla ilgili söylediği şeyler vücut koordinasyonunun son derece düşük olduğu Benavidez'i işaret ediyor. Benavidez süper orta siklette iki kez en genç süper orta siklet dünya şampiyonluğu unvanına sahip oldu. Ancak rakipleri genellikle zayıf veya orta sınıf adamlardan oluşmaktaydı. Ve bu adamların üstesinden gelmek oldukça kolay oldu dedi haberde.
Andrade yetenekli bir boksör olmasaydım rekorum otuz iki on dokuz olmazdı dedi. Yani otuz iki sıfır şu anda ve on dokuz knockout'u var. Yeteneklerimi sergileyerek gösterilerimi yapmam için bana fırsatlar verilmedi. Ama bu maç tamamen yeteneklerimi sergileme maçı olacaktır dedi Andrade. Sonuç olarak Benavidez'in olası Canelo ile yapacağı süper orta siklet tartışmasız dünya şampiyonluk maçı öncesi Andrade ile karşılaşmak istemesi spor adına çok olumludur. Benavidez'in Andrade ve Plant gibi rakiplerle karşılaştığını görmek hayranların on beş yılını aldı dedik. Arkadaşlar burada bir yanlışlık var. İşte çok hızlı yazıyorum. Ee, bazen böyle cümle düşüklükleri olabiliyor. on yıl olacak bu. Ee, o, o hatadan dolayı özür dilerim. Hemen düzelteyim onu. Andrade ters kartlı, hızlı ve kaygan bir boksör. üç yıldan fazla bir süredir W B O orta siklet, e, dünya şampiyonluğu tahtında oturdu. Kazakistanlı Janibek Alimkhanuly iki yıldan fazla bir süredir Andrade ile ünvan maçına çıkmak istedi ancak Andrade kabul etmedi. Daha sonra da siklet yükseltti zaten değerli arkadaşlar. Alimkhanuly kendisine meydan okurken Andrade prime dönemlerinin sonuna gelmiş yaşlı Gennady Golovkin'e hem de çirkin bir dille meydan okumayı tercih etti. Bu yazar Benavidez ve Andrade eşleşmesinden son derece memnun. Ayrıca Benavidez, e, geçtiğimiz haftalarda yaptığı açıklamada Andrade sonrası Canelo ile ünvan maçına çıkmazsam bir sonraki hedefim David Morrell Junior olacak demişti. Dolayısıyla olası Benavidez ve Andrade karşılaşması, yani bu hafta sonu izleyeceğimiz karşılaşma veya Benavidez ve David Morrell Junior karşılaşmaları Benavidez'in kendisini dünyaya kanıtlaması için çok müthiş karşılaşmalar olacaktır değerli arkadaşlar. Tabii e, Demetrius Andrade kendisinden çok emin e, değerli arkadaşlar ve bu arada tabii ki e, David Benavidez de kendisinden çok çok emin. E, onun kafasını uçurmak istiyorum dedi değerli arkadaşlar yapmış olduğu açıklamada. Benavidez ve e, Andrade karşılaşması yirmi beş Kasım'da Las Vegas, Nevada'da sahnelenecek. Showtime'da da e, P P V yani öde izle olarak canlı yayınlanacak değerli arkadaşlar. Benavidez on yıllık profesyonel kariyerinin açık ara en iyi rakibiyle karşılaşacak dedi haberde. Demetrius Andrade iki siklette dünya şampiyonluğu bulunuyor ve iki bin sekiz A B D olimpiyat geçmişi var. Ayrıca iki kez altın eldiven ve iki bin yedide amatörde dünya şampiyonluğu bulunan altı yaşından beridir dövüşen yetenekli bir boksör.
Meksikalı canavar olarak adlandırılan David Benavidez'in yutamayacağından büyük lokma ısırdığı düşünülüyor. Bazı hayranların Benavidez'le ilgili ciddi şüpheleri var. Canelo ve Bivol karşılaşmasına benzer bir karşılaşma mı izleyeceğiz dedi haberde. Benavidez teknik üstünlük olarak kendisinden ışık yılı ileride Andrade ile karşılaşacak. Benavidez'in bu hafta sonu kariyerinin ilk yenilgisini alması önemli bir kesime sürpriz olmayacaktır. Benavidez'le ilgili şüpheleri olanlar bu hafta sonu aradıkları soruların cevaplarını alacaklardır dedi haberde. Benavidez ve Andrade karşılaşmasının olduğu gece büyük ağabeyi Jose Benavidez Junior da W B C Süper Orta Siklet Dünya Şampiyonu Jermall Charlo ile ringe çıkacak. Ancak Charlo'nun W B C Orta Siklet ünvan kemeri ortada olmayacak değerli arkadaşlar. David Benavidez, e, Stephen Smith'e açıklamalarda bulundu. David yapmış olduğu açıklamada Devi-, e, Demetrius Andrade benim bu zamana kadar karşılaştığım en iyi rakiptir dedi. Bunu kabul ediyor. Olimpiyatlı ve iki siklette dünya şampiyonluğu bulunuyor. Bu nedenle onun için çok iyi bir hazırlık sürecim oldu dedi. Ustaca aldatmacaları var. Ben de ustaca aldatmalar yapabiliyorum. Ee, ama bu hafta sonu yirmi beş Kasım'da savaşa gideceğiz ve ben zaferle çıkacağım dedi David Benavidez değerli arkadaşlar. Haberde de Andrade Benavidez'den çok daha teknik bir boksör. Meksikalı canavarın teknik bir dövüşe yeltenmemesi kendisi için çok daha iyi olacaktır dedi haberde. Andrade tek yönlü bir boksör değil. Benavidez'in makinalı tüfek gibi yaptığı kombine yumruklar karşısında öylece tek parça blok gibi sabit bir yerde durmayacaktır dedi haberde. Stephen Smith de yaptığı açıklamada boksta rakibinizden hoşlanmadığınızda karşılaşmalar çok daha iyi oluyor. Çok daha fazla tutkuyla onları yenmek istiyorsunuz. Ben yanlış mı düşünüyorum yoksa sen de gerçekten buna inanıyor musun dedi. Benavidez de rakiple aranızda daha fazla düşmanlık olduğunda, e, gösteri çok daha farklı boyutlara gidebiliyor. Bu durumları basın toplantılarında ve buna benzer yerlerde görebilirsiniz dedi. Ama bu maçta insanlara centilmen olduğumuzu ve profesyoneller gibi davranabileceğimizi kanıtlayacağımızı düşünüyorum dedi, e, David Benavidez açıklamasında. Andrade'nin kafasını uçurmak istiyorum dedi David Benavidez. Oyun planımız hep aynı. Oraya çıkacağım ve her roundda onun kafasını uçurmaya çalışacağım. Ringin dışında uğraşmam gereken bir sorunum olmadığına göre bu maç için yüzde yüz boks yapmaya odaklanabilirim. yirmi beş Kasım günü işimi en iyi şekilde bitireceğim dedi. Bu ring dışında problemleriyle de çok arkadaşlar. İşte diyoruz ya, sadece ring içinde değil, E, ring dışında da kendinizi çok iyi bir şekilde koruyup kollamanız lazım. E, ve e, şimdi böyle bir açıklama yapma ihtiyacı hissetti. Ring dışında dedi herhangi bir sorunum yok. Tamamen dedi bu karşılaşmaya odaklanmış vaziyetteyim diye e, açıklamada bulundu David Benavidez. Haberde de Benavidez'in bu hafta sonu Andrade'yi durdurması pek mümkün görünmüyor. Çünkü Andrade çok hareketli bir boksör ve bugüne kadar Benavidez'in karşılaştığı rakipler gibi becerilerden yoksun değil dedi haberde. David Benavidez'in on yıllık profesyonel kariyerinde karşılaştığı en önemli rakip Caleb Plant idi. Ancak Plant'ın tek hatası altıncı rounddan sonra yakıt sorunu yaşaması oldu. Stephen Smith de açıklamasında eğer Andrade'yi yenersen veya Andrade'yi yendiğini ki ben onu yeneceğini düşünüyorum. Bu arada Andrade'nin kendisine ve stiline saygı duyuyorum dedi. Ama ben kesinlikle senin bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Bu maç sonrası Canelo seninle dövüşmezse ne yapacaksın dedi e, Stephen Smith. Benavidez de benim planım bu siklette dünyanın en iyisi olmaktır. Eğer Canelo benimle dövüşmezse bir sonrakine kim olursa olsun onunla dövüşeceğim dedi Benavidez. Benavidez'in süper orta sikletteki zamanı doldu. Son yaptığı karşılaşmalarda artık kilo yapmasının ne kadar zor olduğunu onun bitkin halinden anlayabiliyoruz. Yakın bir tarihte Errol Spence Junior'ı Terence Crawford karşısında gördük. Spence rehidrasyon sorununa takıldı ve bu da ona çok pahalıya patladı. Çünkü Spence de siklet yükseltmekte çok geç kaldı. Değerli arkadaşlar, Benavidez de çok önceleri siklet yükseltmesi gerekecekti. Ama şimdi yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal. Yukarıya çıktığında Dimitri Bivol var, Artur Beterbiev var. Bunun dışında zaten para kazanacağı popüler, yetenekli bir boksör yok. Ve bu boksörler karşısında da sorunlar yaşayabilir David Benavidez. Özellikle de Dimitri Bivol karşısında. Çünkü onun gibi hızlı, onun gibi hareketli ve onun gibi yetenekli bir boksör değil David Benavidez, ama çok güçlü, çok sert kombine yumrukları var. Benavidez açıklamasında ben yüz yetmiş beş pound'a yani hafif ağır siklete çıkıp W B A Süper Şampiyonu Dimitri Bivol ile de dövüşmeyi planlıyorum. Bu maçın çok daha iyi ve yapılabilecek bir maç olduğunu düşünüyorum. Bivol'ü çok iyi tanıyorum. Geçmişte onunla sparring yani boks idmanı seanslarımız oldu. Bu maçın gelecekte yapılması mümkün iyi bir maç olacağını düşünüyorum dedi.
Haberde de Benavidez'in olası maçta Bivol'le karşılaşmak istemesi hiç iyi bir fikir değil. Çünkü Benavidez Bivol'le mücadele edebilecek hareket kabiliyeti ve yetenekten çok uzak. Eğer siklet çıkar Bivol ile karşılaşırsa kaderini çok erken belirleyecektir dedi haberde. Benavidez bu hafta sonu knockout hedefliyor. Daha önce de söylediğim gibi Canelo ile karşılaşmak için bizim W B C'ye baskılarımız devam edecek. Andrade karşılaşması sonrası bana Canelo ile karşılaşacağımı söylediler. Yani bu karşılaşmanın kazananı Canelo ile ringe çıkacak. Ben elimden geleni yapıyorum. Önce Andrade maçını yapalım, sonrasında göreceğiz dedi Benavidez. Haberde de Benavidez ve babası Jose Senior Canelo ile maç yapmak için çok uzun bir süredir mücadele veriyorlar. Ancak sadece zamanlarını israf ediyorlar. Canelo istemedikçe Benavidez'le karşılaşmayacak. W B C, Benavidez ve Andrade maçını kazanan rakibin Canelo'nun bir sonraki zorunlu rakibi olacağını söyledi. Ama asıl patron Canelo. Ve W B C Benavidez maçını zorunluluk yapıp Canelo'nun elini asla zayıflatmayacaktır. Çünkü Canelo kemeri çıkartır veya franchise ünvanını kullanarak bu işin içinden kıvrılabilir. Tıpkı iki bin on altıda Golovkin'e ve iki bin on dokuzda Charlo ile karşılaşmamak için yaptığı gibi. Şuraya bir saptamada bulunacağım. <coughs> Pardon arkadaşlar, rahatsızlığım hala devam ediyor. <coughs> Şimdi şuraya bir saptamada bulunacağım. Jermall Charlo'ya kemer nasıl geldi? Maille geldi arkadaşlar. Çünkü e, o zamanlar şimdiki gibi interim, yani başlangıç kemerinin e, şampiyonuydu. E, Charlo ile karşılaşmak istemedi e, Canelo ve W B C onu franchise'a yükseltti. Kemeri çıkardı. E, kemer de Charlo'ya gitti değerli arkadaşlar. Tabii Charlo da daha sonra e, işte Gennady Golovkin'le e, karşılaşacaktı bu kemer için. Gennady Golovkin o zamanlar müsait değildi. Daha sonra karşılaşmak istedi. E, bu sefer de Gennady Golovkin karşılaşmak istemedi. Çünkü o da e, kafasına üçüncü maçı koymuştu. Canelo ile üçüncü maçı yapmaya e, kafasına koymuştu. Bu bir. İkincisi artık hevesi bitmişti arkadaşlar Golovkin'in. O nedenle bu karşılaşmalar e, olmadı. Dolayısıyla yine aynı şeyleri yaşayacağız. E, Süper Orta Siklet'te de yine e, Canelo e, franchise e, ünvanını kullanarak yoluna devam edecektir değerli arkadaşlar. Benavidez ne yapmalı? Benavidez bir an önce Canelo ile olası karşılaşması unutması gerekecek. Ee, unutması gerek. Bunun yerine siklette çok dikkatli kilo yapmaya devam edip ve çok büyük maçlar yapana kadar bu siklette kalması çok daha uygundur. Hani diyoruz ya bu sikletteki vakti bitti, doldu. Ama Bir şekilde bu siklette kalması gerekiyor. Bunu kendiler de biliyor. Çünkü yukarıya çıktığında yukarıda para da yok. Yukarıda iki tane de katil var. Ee, Bivol ve e, Beterbiev unsurları var. Dolayısıyla bunların karşısında da e, sonuç alacağın düşünülmüyor. Ben de düşünmüyorum arkadaşlar. E, ve asıl para burada zaten. Süper orta siklette. Dolayısıyla çok iyi bir e, uzmanla yoluna devam ederse e, belki bir müddet daha bu siklette kalabilir. E, değerli arkadaşlar. Benavidez yüz yetmiş beş pound'a yani hafif ağır siklete yükselirse W B A Süper Şampiyonu Bivol karşısında sayıyla kaybeder veya W B C, I B F ve W B O şampiyonu karşısında knockout olma ihtimali var bu dışarıdaki basından. Düşük kalibreli ve küçük boylu rakipler Benavidez'in şimdiye kadar siklette dominant olmasına neden oldu. Ancak bir üst siklete çıkarsa boyut avantajından da mahrum kalacak. Stephen Smith yine konuştu. Canelo sürekli siklet inip çıkıyor. Sen süper orta siklette kalmayı veya hafif ağıra çıkmayı planlıyorsun. Peki orta siklete inmeyi hiç düşündün mü? Veya catchweight yani ortalarda bir kiloda bir rakiple karşılaşmayı hiç düşündün mü diye böyle bir saçma soru nasıl sorulur diye düşünüyorum arkadaşlar. Haberde de söyledi zaten. Şimdi bu adamlar işte, işte orada da var. Yani amatör sadece bizde değil ki, orada da var. Ee, yani biz onun siklet yükseltmesi gerek. Biz derken çok önemli isimler. Ee, şimdi sunucu diye oradaki kişi de e, daha alt siklete in diyor arkadaşlar. Benavidez de hayır, süper orta sikletten aşağı inmeyeceğim dedi. Sadece bu sikletten yukarı çıkacağım. Ben büyük yapılıyım ve üstelik artık yaşlanıyorum. Benim için yüz altmış sekiz yani süper orta siklette kalmak dahi artık zor oluyor. Orta siklete inmeyi sadece hayal edebilirim dedi. Ama ben ya süper e, orta siklette veya hafif ağır siklette olacağım diye <coughs> açıklamada bulundu. Benavidez'in bu vücutla orta siklete inmesi zaten mümkün değil. Bu tamamen intihar olur. Stephen Smith böyle saçma bir soru sorarak sıradan bir boks hayranı olduğunu gösterdi. Stephen Smith çok dikkatli takip etseydi Benavidez'in Caleb Plant ve David Lemieux karşısında iskelete döndüğünü fark ederdi dedi haberde. Son olarak Smith bu dövüş için tahmininiz nedir diye sordu. Benavidez oraya çıkacağım ve Demetrius Andrade'yi knockout edeceğim. Birçok insan benim bunu yapamayacağımı söylüyor. Birçok insan her zaman benim kusurlarım olduğunu söylüyor. Ben her defasında bir yolunu buluyorum ve kazanıyorum. Her seferde de çok daha etkileyici zaferlerim oluyor. Dolayısıyla benden nefret eden herkesi susturmak ve kötü eleştirilere bir son vermek istiyorum. İşte yirmi beş Kasım'da tam olarak bunu yapacağım dedi.
David Benavidez değerli arkadaşlar. Çok zorlu bir sınav. E, hakikaten çok zorlu bir sınav. Bakalım neler yapacak. Çünkü e, ben zaten söylüyordum. Bunu sürekli söylemek istemiyorum. E, Benavidez'in bir yerlerde problem yaşayacağını iki senedir söylüyorum arkadaşlar. Eski videolarım var. E, ve muhtemelen sanki içimde bir his var. E, bu olay da e, bu hafta sonu gerçekleşecekmiş gibi bir his var. Çünkü net bir şeyler söyleyemiyoruz. E, yani şimdi Demetrius Andrade de bu siklete yeni çıktı. Bu siklette fazla bir geçmişi yok. Dolayısıyla onun kilo alması onda bir problem yaratır mı pek düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü onun da artık yaşı epeyce oldu. Dolayısıyla tam zamanıdır diye düşünüyorum. Ve Benavidez'den gelen kombine yumruklar karşısında reaksiyonu nasıl olacak Demetrius Andrade'nin? Dolayısıyla ortada bir karşılaşma, kesinlikle şu kazanır demesi oldukça zor. Ama içimde çok kötü bir his var. Ve Benavidez'in de tıpkı Errol Spence Junior gibi sanki rehidrasyon sorununa takılacağını düşünüyorum. Ki zaten David Benavidez bu rakibi de geçerse bundan sonraki rakiplerin onun için bu siklette zaten bir sorun olmayacağını düşünüyorum değerli arkadaşlar. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.